Hasan İferdin yeni bölüm. Hasan İferdin yeni bölüm. 361. bölüm. 361. bölüm. Hasan İferdin yeni bölüm. Oh. Evet, bir videomuza daha başladık. Nereye varacak bu işin sonu ben de bilmiyorum ya. Şarkı mı çalsam geçen videolar gibi, yoksa sizinle biraz oturup da sohbet muhabbet mi yapsam, ne diyorsun? Değil mi? Bence de sohbet muhabbet yapalım. Evet. Dur bir dakika. Dur bir dakika. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Bunu bekliyordum, o yüzden konuşamadım. İşte sohbet muhabbet edelim. Nasılsınız, iyi misiniz? Siz de benim videolarımı daha güzel çekmemi bekliyorsunuz değil mi? Kamera biraz hiç çekmiyor. Kimi zaman ben de yaptıramıyorum. Sonra diyorum bir saat aynı şeyle uğraşamayacağım. Yüklüyorum öyle YouTube'a ya.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan, GTA 5'e hepiniz tekrardan hoş geldiniz.
Oğlum dursana. Durma orada. Of. Öyle işte, ben de iyiyim. Koronavirüsten ötürü bütün dizilerin çekimleri iptal oldu. Bazı diziler erken sezon finallerini yapmak zorunda kaldılar. Bazı diziler yeni bölüm yayınlandıktan sonra öteki birkaç bölüm daha yapamadılar. Oyuncuların işi çok zor. Ben oyuncu olmanın ne demek olduğunu biliyorum ki. Evet. Şimdi siz diyeceksiniz, sen nereden biliyorsun be? Hiç öyle oyuncuların nasıl yorulduğunu anlatıyorum sizlere.
Haftalık dizi de zor, günlük dizi de zor. Ya. Haftalık da zor, günlük de zor. Hasan İfadin yeni bölüm. Evet, çok zor şeylerin işleri, artistlerin, ünlülerin işleri işte. Ya ben de Ulaş'tan tanışmaya gideceğim işte. Ulaş'tan tanışmaya gideceğim ama gidemedim. Şeyden dolayı. Koronavirüsten ötürü ya.
Bir yarasın, kabuk tutsun ve kanasın. Ay dön demek kalbi kolay.
Bir bakmışsın aşkım, görmedim sen gibi bir hain asla aldatan.
Kusura bakmayın.
Aşkında
Kusura bakmayın ya, konuşamadım.
Aşkım aman aşkım, sen ne dersen tamam aşkım. Acılar içinde kaldım, ne istersen söyle aşkım, bu senin farkın. Ah aşkım yaman aşkım, sen ne dersen tamam aşkım. Acılar içinde kaldım, ne istersen söyle aşkım, bu senin farkın.
İşte baktım. Evet, nerede kalmıştık? Şey işte töle işte ya, böyle ünlülerin işi çok zor vallahi, bak ben sana diyeyim.
Ya. Ama bir taraftan da mesela iyi yani. Onca şey yapıyorsun, insanlara mesela kendini sevdiriyorsun. Sonra oyunculuğu şey rollerine çalışıyorsun. Gidiyorsun setlere, ne değilse yapıyorsun, filmde oynuyorsun. Televizyonlarda geziyorsun, kanallarda geziyorsun. Zavis hangi kanalda yayınlanırsa o dizi ya. İşte mesela Fox'ta olur, Star'da olur, TV2'de olur, TV8'de olur, A1'de olur, TRT1'de olur, ATV'de olur, Star'da olur. Ne olur da olur. Bakın. Evet. Şimdi size bir şey göstereceğim. Mesela evet. Uğur Güneş mi? Güzel. Anlayamadım gitti. Gökhan mı? Seviyor sevmiyordaki Ulaş Tuna Aztepe mi? Berkay Veli mi? Emrah Akduman mı? Sonra şey mi? Bilen Son Ses mi? Ya aslında Tolga Mendi'nin de bir güzel tarafı var ama ben pek onu sevemedim. Ulaş'ı sevdiğim kadar. Ya, de bak. Pek bunu sevemedim.
Bak. Ama güzel çocuk, hoş çocuk yani, hoş değil demiyorum da. Güzel. Mesela bak bu resimleri neyi? Bak mesela. Bak mesela bu neyi? Bak mesela bu çok iyi, bu da çok iyi. Ama şey, bunun da güzelliği var ama bu ne pek böyle sapık gibi bakıyor, Allah muhafaza. Sapık gibi bakıyor işte, o birazcık iyi değil o. Ama yine iyi mi iyi. Kara kaşlı kara gözlü. Yeni Gelin dizisine çok yakışmıştı ama Yeni Gelin de bir filmin olduğu gibi o filmde bitirdiler. Ya. Ya. Bak, bu da güzel. Mesela bak size bir fotoğrafını daha göstereyim. Şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar? Ya. Ne kadar güzel değil mi? Evet ya, çok güzel adam ya. Ama bir taraftan diyorum keşke benim sevdiğim oyuncu olsaydı. Bir taraftan diyorum iyi ki de Ulaş'ı sevmişim. Ben kitabında ben bir kişiyi seversem ondan artık ömür boyu vazgeçmem. Şimdi siz diyorsunuz ki ömür boyu vazgeçmem derken sevgili olaraktan mı? Yok, hayır. Bir dost olarak. Onu seven ama yanında olamayan bir dost. Onu seven ama yanında olamayan bir dost. İşte o. Hasan. Güzel değil mi? Evet.
Aynen. Güzeldir, güzeldir. 444 888. Biri arayın ATV'nin dizilerine ulaşabilmek için. 361. bölüm sonlandı Hasani Fardin. 361. bölüm sonlandı Hasani Fardin. Bir dahaki bölümde, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye bye. 361. bölüm sonlandı. Tın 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 tın.